Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Alemdar. Kolay gelsin. Kanalıma da hoş geldiniz. Şimdi burada bir inşaat gördüm. Burası Kanada, Toronto. Aynı bildiğimiz aynı yer işte. Şimdi bazı sorular var inşaatla ilgili. Kanada'da ev nasıl yapılır? Yani odundan mı, ağaçtan mı, çimentodan mı falan. Şimdi ben buraya gelirken buna rastladım. Gördüğünüz gibi. Burası bir site. Yani ev. Görmüş olduğunuz. Evler burada bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ağaçtan yapılıyor önce. Prefabrik falan var. Onu kuruyorlar. Ondan sonra tuğlalar, işte kerpiçler falan. Görmüş olduğunuz. Evet, böyle bir şey. Evet, merak edenler için evleri burada böyle yapıyorlar. Evet. Kanada'daki inşaat yani construction sistemi böyle çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu ağaçtan yani bir kasırga olsun bir şey olsun hemen uçar gider arkadaşlar. Yani öyle bir şey pek de güven vermiyor ama çok pahalı. Yani milyon dolar falan istiyorlar. Şimdi burası tamamlanınca tabii ki burası hep satılmıştır. Bu bölgede Yahudi bölgesi burası. Yahudiler çoğunlukla burada yaşıyor. Evet. Buranın avantajı da görmüş olduğunuz burada lokantalar var. Bu bölgede. Bu bayağı bir para eder. Gördüğünüz gibi hemen yanında fitness var. Ondan sonra orada fitness var. Bayağı da bir para eder. Free otopark var burada. Yani ücretsiz burada otopark park edebilirsiniz burada. Yani bayağı bir pahalı. Bunlar satılmış. Şu görmüş olduğunuz evler burada satılmıştır. Evet. Şunu amatörce size çektim. Yani intro eklemeye gerek yok veya abartmaya gerek yok. Sadece merak ediyorlardı. Acaba evler nasıldır burada mesela neyle yapılır diye. Fiyatlar da yüksek ama şu anda koronadan dolayı fiyatlar düştü. Yani pahalı değil. Herkesin yüzünde de maske var şu anda. Çünkü koronadan dolayı burada zorunlu artık maske takmak. Evet. Burası çok güzel bir bölge. Sakin bir bölgedir.
Orada Shoppers Drug Mart var. Pahalı, o market çok pahalı arkadaşlar. İleride de bir market daha var. Yani burada zenginler genelde gitmez. Zenginler sipariş verir internet üzerinden, online üzerinden alışveriş yapıyorlar. Kapılarına kadar geliyor. Yani genelde böyleler yani bunlar. Evet. Şimdi bu tarafı da çekelim. Evet, şu inşaatın bu tarafını da çekelim. Bakın hepsi prefabrik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, böyle bir şey. İşte bunun içinde tahta kurusu olur ileride. Yani şimdi buna 1 milyon dolar veriyorsunuz. Çok komik. Bir de tahta kurusu basıyor. Bilmem ne basıyor. Rütubeti var. Kışın biraz sıcak. Yazın idare eder yani. Biraz böyle serinlik basıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bilmiyorum. Ben pek buna para vermem ama yapacak bir şey yok. Yani çünkü Kanada'daki sistem böyle. Evler böyle yapılıyor. Yani mesela duvara bir resim asayım desen vallahi zor durur yani, öyle bir şey. Hemen düşüyor. Veya mesela mıh dediğimiz çivi işte. Eski tabiriyle mıh diye geçiyor. Ondan sonra çiviyi çakıyorsun, içine kadar giriyor. Yani şey olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Hani tuğla gibi değil veya kerpiç gibi değil. Mesela blok dediğimiz çimentodan yapılan tuğla gibi değil. Hemen şey oluyor. Yani buna TV veya plazma falan asamazsınız. Çünkü çok sağlam değil. Güven vermiyor. Evet, anlattıklarım bu kadar arkadaşlar. Bunu amatörce çektim size. Sadece anlatmak için. Başka da bir şey yok. Yine görüşmek üzere. Başka bir video yapana kadar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.